Crafter Boo'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Musti.
Ben de Furkan, yan yanayız.
İkinci Hunger Games videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş bulduk.
Hoş gel. Aferin. <laughs>
<laughs> Biz adımızı bilmeyen yoktur.
Abi ya. Survival Games 6 yeah.
İkinci
Bölüm 1.
gemi.
Ha?
İkinci gemi.
Ha aynen lan.
Allah, koşamadım.
Oğlum bir sürü adam gidiyor, koş dayı.
Bunları düşürmemiz lazım. Bunları düşürmemiz lazım.
Ya pa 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 pa. Bir tanesini atladım. Kaldı bir tane.
Onu düşürmek lazım. O beni düşürmesin. Adam ittim, hadi. Allah, adam bizden hızlı gitti ya. Bana ne vuruyorsun?
Lan ben vurmadım sana.
Adam vuruyormuş. Hadi gittim. Abi gitti adam. Oo, adam iron set olmuş.
Yemin et.
Harbiden full itemleri vardı. Koş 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 koş. Birinci gemiye mi gitsek?
Git direkt, git, git direkt birinci gemiye.
Koş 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 koş. Abi adam da geliyor. Kılıcı var mı onun, iyi bak.
Görmüyorum. Aa, arkandan adam geliyor.
O bunun kılıcı var mı diyorum işte.
Var mı?
Yok.
Tokatlarız onu, dur.
Tokatla tokatla, benim canım az. Abi bana tokatlama da benim canım çok az. Heh, tokatla oraya, tokatla oraya. Tokatla. Sen çık, sen çık, kılıç bul.
<laughs> Adamı oyala sen.
Vurma. 3 kalbim var, 3 kalbim var. Ha gitti adam, tamam. Gidiyor. Ben kılıç arıyorum. Hacı sen mi korusan?
Bu sefer alt kat bende ha. Alt kat bende, üst kata sen bak.
Abi üst kat bitti ki zaten. Tamam atla alt kata.
Tamam ben.
Abi alt katı kapatmadık daha.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum, dur koşayım.
Çabuk koş.
Üst kattaki odalara iyi bak he.
Odalara bakacağım zaten.
Ama burası otomatik kapalıymış lan. Ha birinci gemide otomatik kapalı he.
Ha iyiymiş. Adam kapatmasın, iyi bak.
Yok yok. Ama dur, arkada şalter kolu var mı? Yok, tamam. Dürüyenin günleri.
Abi çok kötü ya.
Ha?
Bu gemi çok kötü.
Lan ne çok kötüsü lan, çok iyi. İtem kıtlığı var biraz ama.
Oo, iron chest kılıç. O diamond.
Nether 2.
Adam geliyor. Koş.
Ender 2 pardon. Dürüyenin günleri alaylı.
Ben şey buldum, chest plate.
Sana da atacak bir şeyler buldum.
Şu da tamam.
Aa, adam bok yapıyor. Alttan vuruyor. Abi adam hile.
Dur bekle, dur bekle, karaya geliyorum, idare et.
Yok, adam alttan girmeye çalışıyor. Sen gelme gelme, zindandan gelmeye çalışacak bak ya. İyi izle.
Ya zindanın kapısı kapalı.
Ben shift'e basıyorum şu anda. Gelsin de.
Şey etse gelemez yani.
Ama bana item mi getir ha?
Getireceğim, dur.
Ne çıktı aşağıdan, güzel mi?
İdare eder. Öyle diyeyim.
Bana da zırh getir bak ya.
Sana da zırh getireceğim, dur. Ben önce kendime bir sağlam alayım.
Lan göt paylaştıracağım.
<laughs> Demek ki gibi senin şeyler, senin yaptığın gibi.
İyi tamam, bende de ayrı zırh vardı vallahi.
<laughs> Ayrı zırhı bana at, tüm itemleri sana at.
Sen bilirsin vallahi, en güzeli var bende.
Oğlum biri sana mı vurdu lan?
Hayır düştüm. Yanlışlıkla.
Ha tamam o zaman sorun. Sana neyse dur.
Ne? De bakayım. De bakayım.
Yok ya, bir şey demeyeceğim.
İyi tamam, sen bilirsin.
Zaten. Şahit değilim, dur geliyorum.
Mal daha da merdivende tırmanmayı bilmiyor bu salak ya. Gemiye gelmeye çalışıyor.
Gelsin gelsin. Böyle
Ha, gelmeyi düşünüyor mu acı yukarı?
sana da bir tane golden apple var.
Ne?
Dur şunu da biraz daha aşağı geçeyim. Adam gitti.
Ender Pearl yaptım iyi.
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Yani. Ne? Yani. Mustafa.
Adam gelmedi. Ha.
Geldi, ne oldu?
Tamam, adam geldi mi diye baktım da yok, gelmemiş.
Tamam hadi item at lan.
Oğlum sana çok güzel itemler getiriyorum, dur.
Deri zırh getiriyormuş. Şu kaskın var mı demirden? Ayakkabıyla kaskın. Bana.
Bakalım. Kaskım var mı demirden? Yok.
Zincirden?
Var.
Tamam onu bana getir.
Onu bunu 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 bana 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 bunu bunu bana bana bana. Bu da bana para bana.
Laga gel. Yok lag yok.
Ha yok işte. Sen her şeyi laga bağladın ya. Ne biçim bir çocuk.
Adam donmuş lan.
Pişmiş tavuk. Vuracak bir şeyim var mı?
Ne?
Vuracak bir şeyim var mı?
Bir tane tahta kılıç var ya. Her kask bana da çıktı.
Tahta kılıç. Tahta.
Bu sefer sen tut yukarıya. Aha adam geliyor. Adam ismi yok.
Tavşan geliyor, kaplan geliyor. Tut ağzını kırp. Ye.
Tut şurayı, ben çıktım yukarı. Ay bak adam geliyor. Dur dur dur. Shift'e bas, shift'e bas.
Çık ona ben vuracağım.
Ben şöyle ismim gözüksün. Burada şey kapı var biliyor musun Mustafa? Gizli gibi.
<laughs> Teke gitti.
<laughs> Teke gitmiş gariban. Teke gitti gariban. Şimdi gel sana item atayım gel.
Oğlum ne var ki?
Nelerin eksik?
Taş kılıcın var mı?
Yok. Taş balta var.
Kaskla ayakkabım eksik. Demir lazım.
Gel.
Demir ama.
Gel gel.
Demirim varsa geleyim. Al.
Demir bakalım. Dur şimdi.
Yok lan size yok buraya.
Yok yok. Aa, ama oğlum bir sürü demir pantolon var. Bunları yakmamız lazım.
Al lan ye. Varsa ye.
Ya bende bir sürü yemek var ya. Bırak. Al bir tane ender incisi.
Hadi.
Al.
Bana ayakkabını versene.
Yo.
Sana bunu verecektim.
Tamam dur. Al bağlım.
Hatta şapkayı ver ya.
Hayır hayır hadi. Hadi hadi.
Tamam. Al. Al.
Hadi at at. Bak bu seferki. Bak ya hadi hadi adam.
Lan git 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 git. Olta yaptım dur. Al. O bu sağlam. Ölecek salak. Tim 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 tim. Hello. Pa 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 pa. İkinci gemideki yere basacağız şimdi Mustafa.
Tamam tamam yürü.
Kestim.
Ayakkabı çıktı mı ondan?
Aha.
Atsana demir.
Onu da ben giyeyim ya.
Ya hadi be.
Şapkam var oğlum.
Ya yürü git ya.
Ya Mustafa daha ne istiyorsun? Şapkam var. Bekle gitme, bıçağı yapacağım oraya. Ender Pearl atıp mı gitsek?
Yok ya yürü. Değmez 5 dakikalık yol için. Ya 5 dakika değil de 5 saniyelik yol için.
Bakayım. Abi biri var. Set olmaya yakın. Ayakkabısı da var demir.
İkimiz aynı anda çıksak ya şey yapamaz gel.
Ezik ya.
At at ne at en şey en.
Oğlum ne indirincisi adam yukarı çıkmaya çalışıyor ya. Kanka çıkıyor çıkıyor. At sen indirini. Oo kaç kişi var? Abi arkanda adam var görmüyor musun? Dur tamam. Ananı yaktı piç. Oh yeah man. Ben de bunu yaktım. Alırsın sen onu, ben de buna gidiyorum. Öldüm. Abi al işte yine öldük ya.
Atla atla suya atla suya atla. Ya çakılarak öleceksin.
Atladım. Atladım. Ben bir tanesini canını çok azalttım. Onu alalım bak ya.
Bak şimdi. Adamları alırsak ikimiz de full demiriz, tamam mı?
Evet adamda demir var ya. Demir zırhlar. Adam kaçıyor mu?
Sonra
Astor.
Yok yok, girişi bekliyor, dur. Sen girişi tut.
Abi ben geminin arkasındayım. Şeye insan mı alt tarafı açık bırakmışlar mı? Saldırdın mı adama?
Haha.
Abi gel, ben nasıl geleceğim? Az dur bari. Atla denize sen atla. Bak ölme.
Aa öldüm.
Bak.
Aa ölmedim ölmedim ölmedim. Gel.
Harbi ölmemişim, geldim. Geldim 2,5 kalp can. Murat neredesin, geldim. Üstte misin?
Haha gel.
Geliyorum, bekle bekle. Helal sana, at bana. At.
Bekle şu botu alayım da. Hah tamam.
Neredesin oğlum ya?
Gel gel.
Oha, ne yapmışsınız? Yakın. Düzeltin lan şuralarını. Ha, at oha.
Gel dur, sana şimdi demir bot atacağım, dur.
Bana kılıç lazım ya.
Kılıç tahtaydı zaten.
Benim kask lazım. Ha tamam, kask buluyorum. Ha ben setim de kılıcım yok ya. Taş kılıç vardı adamda.
Taş kılıç değil kanka, tahta kılıçtı.
Adamın tekinde taş kılıç vardı.
Onun bilmiyorum ki itemlerini aldım.
Buydu lan, harbi buydu. Ben bunu dalmıştım hatta. Bunun taş kılıcı vardı, iyi bak.
Bilmiyorum, adam orada birkaç item topladı. Çoğusu da denize uçtu öldürdüğümde. Yani gitmiş olabilir denize. Dur. Şu itemleri boşaltıp inerken teknenin girişini yakacağım, haberin olsun.
Ha taş kılıç buradaymış, aldım.
Şöyle yapalım. Şunu da. Başka. Şunu at. Şunu at. Şunu at.
Hadi Allah aşkına bu video ya.
Şunu at. Şunu at.
Mustafa video çıkmıyor ya.
Şunu at. Şunu at. Ondan sonra şunu at. Şunu. Şunu da at.
Kanka sen at, ben yapacağım.
Şu da.
Oğlum o kadar.
La stickleri yakma.
Bende var 10 tane.
Aa bende de 14 tane demir var.
<laughs> Bende 8 tane var.
Bende 9 tane.
<laughs> Bir koşmuş.
<laughs> Tiplere bak. Abi esprilerin kötülüğüne geliyor.
Aynen.
Yaksana bunları da.
Hop hop hop, oraya atma, oraya atma, şuraya at.
Yalnız var ya, bir yay olsa süper olacak.
Bende var. Okun var mı ya, ok?
Yok ki işte.
Aga hiç mi okun yok?
Bana yay bulsana bir tane.
Abi okun var senin.
Ya okum var da şey yapacağım.
Abi at işte ya.
Eşit böleceğim. Ya kanka al şu 10 tane, bana bir tane yay bulalım.
Tam bence sende ok şey yoksa niye böyle yapıyor?
Ya abi ben de ok kullanmak istiyorum.
Sen bilirsin, 2 tane diamond'ım var.
Ben küçüklüğümden beri hep şey kullanmayı.
Bende de 2 diamond var. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Çabuk oğlum ortaya, ben attım Ender Pearl. Geliyor musun?
Ya benim şey bulmam lazım.
Ne?
Yay.
Abi yayı bulursun, gel şuraya ya.
Bulamam.
Abi of, ben gidiyorum o zaman ortaya.
Git git.
Ölürsem senden.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Gitme bak şuraya ya. At Ender Pearl'ünü.
At.
Mal bu şerefsiz buraları boşaltmamış. Geminin alt katı full dolu.
Vallahi ama.
Tabi la gel.
Ben gidiyorum şu an.
İşte o senin zaten kardeşliğin bu kadar, tamam.
Ha Mustafa gelmiyor ki sen yarım saat.
Ben anlayacağım, anladım, tamam.
Diamond. Tamam tamam.
Tamam ben anlayacağım, anladım.
Bakıyorum F3A'yla. Bekle bekle.
<clears throat> Şunu ya. Şimdi şunu tamam. Bu kadar iyi. Bunun haricinde başka ne var? Burası bu kadar. Berkay gitti. Kempon Teamolak mı? Neredesin ki lan sen? Manyak herif.
Neredesin yaz, neredesin yaz. Adam ortadaymış, öldüreceğim ben onu. Yaz şey.
Ya dur dur, belki diğeriyle tamamdır. Dur dur. Tek başına bir şey kalkışma.
Açık Crafter'la Team'ız yaz. Üçümüz yaz. Benim Team var yazıyor değil mi şimdi?
Aa Reyamız. Sen de tam olsan kim kaldı zaten öldürecek? Manyak mısın sen?
Aynen.
Sen bana demir yaptın mı?
Ha ben ortaya ulaşamadım ki daha. Adam var diyorsun, gitmiyorum pek. Bekliyorum azıcık yani. Yavaş yavaş gidiyorum. Champion Team'ız diyor. Bana.
Tamam bekle sen tamamsın.
Ya bir diamond kılıç yaptırmayacaklar bana ya. Adamı nerede bulmaya çalışıyorum. Kesin öleceğim ben ha.
Bir de
Bak işte.
şu duyuruyu yapalım mı?
Neye?
Pire duyurusunu.
Yapalım.
Arkadaşlar şimdi bunun için aslında özel bir video çekmeyi düşünüyordum da pek gerek duymadım.
Ya çekeceğiz zaten ya. Çekeceğiz.
Yani o zaman şöyle direkt bir fragman olarak bir şey, yani intro olarak bir şey geçeyim.
Ben yaptım acı diamond kılıcımı.
Arkadaşlar <sighs> kanala abone olan ilk 30 abone arasında bir tane premium çekiliş yapacağız.
Öyle değil ya.
30 ha?
30 abone olunca beyler bir tane, iki tane premium çekiliş yapacağız.
Tamam işte 30 abone olunca premium çekiliş olacak.
Ama nasıl? Sadece abone olmanız lazım. Bir de fotoğrafını çekeceğiz biz bize yorum atın.
Arkadaşlar böyle her 30-40 abonede bir premium çekiliş yapmayı düşünüyoruz.
Tamam. 100 abone de mesela 3 tane. 500 abone de 6 tane.
Ya işte bunları yapacağız ama önemli olan abone artması.
Adam beni kovalıyor vallahi.
Bekle geliyorum ortaya.
Adam beni okla vurdu. Ya yazsana şuna. O da bizden yazsana Mustafa. Senin adam vuruyor bana ya. Okla.
Yaz yaz açık açı bizde yaz. Açı crafter. Abi aha buradan da adam geliyor. Oha.
Lan o benim.
Korktum.
<laughs>
Adam buradaydı, ara sokakta kıstırdı. Dalalım gel.
Yo yo temiz. Gel.
Kanka sana al, ayının kılıç atıyorum. Al al, deathmatch başlayacak. Al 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 al. Bir iki kere vursak mı?
Ha?
Vuralım mı bir iki kere? Ben bir iki kere vurdum. Bir kere vurdum.
<laughs>
Pardon.
Geç içeriye doğru.
Abi bu bana doğru geliyor.
Açık craft gir oyuna kanka.
Adam bana vuracak ya. Kanka sana da alabilirim. Şu arada da ben zombiye vur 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 zombiye vur. Zombiye vur vur vur. Za
Şimdi ben de.
ben Mustafa.
Aga Iron bak Diamond kılıçsın.
Ya bir dur amına koyayım, canım az ya. Allah.
Bak Golden Apple yemek yok, tek kılıç vs, tamam mı?
Gitti mi? Bir Golden Apple'ın iki kalbi gitti o yeminle.
Bak attım tüm Golden Apple'ımı.
Gel Golden Apple'la giriyoruz ya.
Hayır ya, hayır hayır hayır.
Bir tane.
Hayır hayır.
Ya.
Önce at o şey kılıcını, ben sana bir tane şey yapacağım.
Al tamam al attım al al Golden Apple'lara bak. Başlayacağız mı? Dur.
Dur al şunu, atayım şunları. Ben sana iki tane şuradan bir tane ayrı kılıç yapayım.
Ben hadi hadi benim aynı kılıcım var. Diamond kapışacağım ben hadi.
O zaman başlayalım mı?
Abi neyse dur dur bekle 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 iron alayım ben iron alayım.
Ya yok yok.
İyi tamam sen bilirsin.
Zaten herkes nasıl hile yaptığını gördü kardeş, rahat ol.
Sen bilirsin. Kanka hiç bana vuramadın.
Ha?
Hiç vuramadın.
Diamond kılıçın bu kadar yani kardeş. Biliyorsun Diamond kılıç vurduğu kişiye geri atıyor.
Ben dur alayım dedim. Ben dur alayım dedim sana.
Hayır, sen dur alayım diye bir şey demedin. Sen dedin ki ben Diamond kılıçla oynuyorum dedim, benim iron'ım falan.
Dedim dedim. Sonra videoda izle.
Neyse hadi. Tamam neyse. Tamam hilenin bu kadar zaten. Tamam.
Kapat videoyu.
Yo yo, videoyu kapatmayacağım. Burada herkes. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.